Ha yanıyor.
Ha oğlan yanıyor.
Ha yanıyor.
Ha oğlan yanıyor.
O henüz hayatının baharındaydı. Berber çıraklığını bırakıp iş aramaya başlamıştı.
Ha burada.
Boş gezerken de sanayi sitesinde çıraklık yapan arkadaşları ile takılıyordu.
Oğlan söndü, oğlan kalktı bak ayağa. Kalkan işte o.
O günde yani 13 Aralık tarihinde yine sanayideki arkadaşının iş çıkışını beklemek için sanayideydi. Hava soğuktu, üşüyordu. Körelen sobayı alevlendirmek için yağ sandığı tiner tenekesini eline aldı ve
Tiner varmış tenekede. Ha yanıyor.
Ha oğlan yanıyor.
sobaya döktü.
Ha yanıyor.
Ha oğlan yanıyor. Olay oldu.
İşte olanlar da o anda oldu. Tiner alev aldığı gibi
Ha yanıyor.
Ha oğlan yanıyor.
elindeki tenekeyi infilak ettirdi.
Ha yanıyor.
Ha oğlan yanıyor.
Ortalık kızılca kıyamete dönmüştü.
Ha burada
İşyeri sahipleri ve çevredekiler ilk müdahaleyi yaptılar.
Oğlan söndü, oğlan kalktı bak ayağa.
Ha yanıyor.
Ha oğlan yanıyor.
Ha yanıyor.
Ha oğlan yanıyor.
Çağrılan itfaiye çıkan yangını söndürürken sağlık ekipleri de Murtaza Meşe'yi alarak hastaneye kaldırdılar. İlk müdahalesi Elbistan Devlet Hastanesi'nde yapılan Murtaza, durumunun ağır olması nedeniyle Kahramanmaraş Necip Fazıl Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı.
Siz sakin olun yeter. Ben iyiyim oğlum, kurtulur inşallah. Eyvallah, Türk Osmanlı torunuyuz. Biz Osmanlı torunuyuz. Osmanlı bize bir şey olmaz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Siz arkadaşlarıma sahip olun yeter. Babam kurban.
Sevk işlemleri sırasında söylediği bu cümleler hafızalarda kaldı. Biz Osmanlı torunuyuz, bize bir şey olmaz. Bu cümlelerin ardından da sanki öleceğini bilmiş gibi arkadaşlarını birbirine emanet etti.
Siz sakin olun yeter. Ben iyiyim oğlum, kurtulur inşallah. Eyvallah, Türk Osmanlı torunuyuz. Biz Osmanlı torunuyuz. Osmanlı bize bir şey olmaz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Siz arkadaşlarıma sahip olun yeter. Babam kurban. Dayım. Yok yok, sen otur, burada oturamazsın. Çocuğuyuz baba, bize bir şey olmaz eyvallah. Efendim anneciğim.
Murtaza tam 29 gün boyunca tedavi altında kaldı ama çektiği acılara dayanamayarak bugün hayata veda etti. Murtaza'nın ölüm haberiyle birlikte ailesi ve sevenleri gözyaşlarına boğuldu. Talihsiz gencin cenazesi yarın öğle namazına mütakip Yeşilova Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından Bahçelievler Mezarlığı'nda toprağa verilecek.